Efendim herkese merhabalar. Sıradaki haberimiz Amerika kıtasıyla ilgili. Emperyalist Amerika arkadaşlar Latin Amerika'yı işgale başladı. Maalesef dünya buna karşı sessiz. Dünya neyle uğraşsın, bir Siyonist zulmü var Gazze'de, İsrail'in yaptığı soykırım var. Haksızlıklar, göç olayları, mülteciler, dünya neyle uğraşsın? Bu egemenler dünya insanını o kadar müşkül hale getirdiler ki ne tarafa dönseler sorun. Neyse, Türkiye'de ilk bildiren ben olayım arkadaşlar. Maalesef Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'yı işgal sürecini başlattı. Hani o Karayipler Denizi'ne gönderdiği uçak gemilerini falan söylemiyorum. Daha başka bir şey yok. Bugün Çin medyasını tararken arkadaşlar bir haber gözüme ilişti. Daha önce varlığını bildiğim Çinlerin uzay istihbarat şirketi var. Bak, uzay istihbarat şirketi. Biz hala neyle uğraşıyoruz? Hala hırsızlarımıza gerekli cezayı veremiyoruz ya. Çin'in uzay istihbarat şirketi Mizar Vision var arkadaşlar. Bu Mizar Vision, herkes Google Google diyor ama Google'ın aletleri, Google'ın mercekleri onun yanında şey kalıyor. Eski sabit fotoğraf makinesi gibi kalıyor. Mizar Vision arkadaşlar Karayipler'den bugün bir fotoğraf servis ediyor Çin medyasına ve daha doğrusu bir Çin resmi devlet gazetesinde, resmi devlet gazetesine böyle at nalı gibi bir üste yaklaşık 10 tane Amerikan Reaper tipi İHA'ları var. Bu İHA'ları Amerika dünyaya hiçbir ülkesine satmıyor. İsrail'e bile vermiyor. Aynı F-22'ler gibi Amerikan ordusu sadece kendisinde kullanıyor. Bu çok yetenekli bir olduğu söyleniyor ama Yemen'de falan düşürüldü bu kaç kere. İranlılar da düşürdüler. Neyse, o konuya gelelim. Fotoğraf 9 Eylül'de çektiğini söylüyor Mizar Vision. 9 Eylül'de Porto Rico'nun Aguadilla kentindeki Rafael Hernandez Havalimanı'nda ait olduğunu söylüyor fotoğrafı. O şeydeki fotoğrafta verilen paralel ve meridyen derecelerine baktık arkadaşlar. Google haritadan baktım. Şak, evet abi. Aguadilla'daki Rafael Hernandez Havalimanı koordinatları. Ve 6 taneydi galiba. Görünen 6 tane. İçeride hangarlarda ne kadar var onu bilmiyorum. Bu 6 tanesi arkadaşlar F-35 ayarında diyeyim yani. Çünkü görünmez. Gücünde demiyorum, bakın ayarında.
Amerika'nın Karayipler bölgesinde bulunan Porto Rico'ya insansız hava araçları konuşlandırması artık çok net söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'yı işgal operasyonunun, işgal harekatının, işgal terörizminin en önemli adımıdır. Çünkü Porto Rico hemen dibinde Venezuela'nın. Amerika Venezuela üzerindeki emellerini gerçekleştirme yönünde atılan en ciddi adım bu. Şimdi Amerikan emperyalist yönetimi bölgedeki yasa dışı faaliyetleri engelleme iddiasıyla Karayipler'deki askeri gücünü arttırdı. Orada sivilleri vuruyor ve kimse bir şey demiyor ve maalesef Venezuela'nın da hava savunma sistemi çok zayıf. Bu Maduro'dan veya solcu yönetimlerden kaynaklanmıyor. Eskiden beri kapitalist dönemde de emperyalizmin kölesi iken de Venezuela'da bu durum böyleydi. Bu solcu yönetimler gelince de emperyalistler bunlara nefes aldırmadı. Şimdi Venezuela yönetimi Amerika rejiminin Venezuela'da rejim değişikliği peşinde olduğunu bunu haftalardır dile getiriyor. Amerika fiili olarak Venezuela'yı işgal edebilecek mi? Açık söyleyeyim. Yeni konsepte o tarz işgal değil de asi rejimleri devirip yerine kendilerine itaat edecek, itirazsız kuklalık yapacak kansızları, soysuzları getirecekler. Amerika daha önce Karayip adalarının Venezuela'ya bakan güney bölgesinde uyuşturucu taşıdığı iddiasıyla Venezuela merkezli Tren de Aragua vardı. Evet. Aragua, Tren de Aragua'yı vurdu. Bunun işte bir çeteye ait olduğunu söylemişti. Onlara ait tekneyi de vurdu. Fakat çıktı ortaya 9 da sivildi. Hiçbir çeteyle falan ilgisi olmayan sivil balıkçılar. Donald Trump hatta Venezuela'yla da dalga geçmişti ve demiş ki lütfen bunu ABD'ye uyuşturucu sokmayı düşünen herkese bir uyarı olarak kabul etsin demişti. 9 tane sivil öldürürken bunlar böyle pervasız. Ama şuna emin olun. Bu katillerin yargılanacağı, onların torunlarından hesaplarını sorulacağı en geç torunlarından günler gelecek. Belki görmeyebilirim ama benim çocuklarım sizler göreceksiniz. Ben de görme ihtimalim çok yüksek, bak net söyleyeyim. Dünya çivi çakmıyorum. Süreç çok hızlı gidiyor. Onların çünkü süreci hızlı gidiyor.
Şimdi Amerika'nın böylesine terörist faaliyette bulunması üzerine Venezuela'da ne yaptı? Garibim halkı olağanüstü hal ilan etti. Milis gücü oluşturdu. Milis gücü bizim solcuların, dünyada sol geleneğin en başarılı olduğu güçtür. Gerilla harbini gerçekleştirecekler. Ancak şimdiki gerilla harbinde tabi Venezuela'da ne kadar FPV'ne drone var onu bilmiyoruz. Gerilla harbi artık bireysel dronlarla yapılacak şeydedir. Salt insan gücüyle yapılan bir gerilla harbi sonucu çok büyük felaketlerle sonuçlanabilir. O kadar net söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri şimdi orada benim bildiğim kadarıyla Venezuela kıyılarına, sahiline yakın şey var. USS Gravely, USS Jason Dunham ve USS Sampson var orada, o savaş gemileri ve uçak gemileri var. <clears throat> Maduro da buna karşı 4,5 milyonluk milis gücünü seferber ettiğini ve herhangi bir saldırmaya, püskürtmeye hazır olduğunu söylüyor. Tamam, normaldir püskürtmeye hazır ama yani Allah yardım etsin. Allah Venezuela yardım etmeden önce şu Amerika'nın belasını ayağının dibinden versin de şu garip milleti salça olmaktan vazgeçsin, salça olmaya gücü takatı kalmasın. Arkadaşlar hakikaten Venezuela için artık dua edelim. Bakın bugüne kadar Venezuela konusuna sadece teğet geçiyordum ama bu dronların oraya yerleştirilmesi durum hiç de hoş değil. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.